Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Güzel bir videoyla karşınızdayım. Yeni hesabımda yetmiş yedi milyon taraftarlı yeni hesabımda ilk videomu çekiyorum. İlk videom online maç videosu. Şu an taraftar etkinliği var. Biraz taraftar kasacağız. Şurada etkinlikte mega paketi almak üzereydim. beş yüz altmış iki bin taraftar kastım. otuz sekiz bin taraftar daha kasarsam etkinlikteki mega paketi alıp bitiriyorum. Maçlarımıza geçelim. Bu arada Jet Sosyete takımındayım. Blue A S geldi. Aynı karakter. O da taraf etkinlik kasıyor. Jet Sosyete takımındayım arkadaşlar. Birkaç gün burada misafir olarak kalacağım. Güzel bir takım, güzel bir ortam. Gelmek isteyen arkadaşları bekleriz. Bir gelsinler, çayımızı kahvemizi içsinler iftardan sonra tabii. Şöyle ikinci golümüzü de atalım. Dondurdu, çift gol yaptı. Güzel. Şuradan aynadan ben de sana büyük kafayla çift gol atarım. Şimdi sen bir güç daha kullan. Bak. Ama olmadı bu ya. Ben o golü yemeyecektim. Fazla hızlı vurdu. Top arkama geçmiş. Bak, bak şimdi bunu yemeyeceğim. Kalenin içine gömülüp sürekli zıplaya zıplaya şut vura vura. Bir de donmazsak son anda yedik o golü ya. Bir tane daha büyük kafa yaparak beş beş yaptı. Şuradan da bir çift golü kullanayım. Oo. Sen ne yaptın öyle ya? Alttan attı ya. Adam bir anda dengeyi değiştirdi. O top gol olmadan mı geldi buraya o kadar geçip? Güzel bir başlangıç olmadı. Kabul ediyorum. Abi fark büyüyor ya. Şöyle kullanalım. üç sıfır gerideyiz. Güzel başlamıştık ama anlamadığım bir şekilde birden kötü gitti. Abi şu an saçmalık oluyor ya. Saçma saçma gol yiyorum ya. Bak onu da atamayalım. Mükemmel. iki sıfır yeniliyoruz. bir sıfır yeniliyoruz. Ya bu maçı alamayacağım gibi geliyor bana. Kaybedeceğim gibi geliyor ama inşallah öyle olmaz. İlk videomuz, ilk maçımız. Yapma. on beş saniye kaldı. Umarım sektirmez, zaman oynamaz diyecektim ama maalesef kaybettik. Ya şu an bir kasma olayı yaşıyorum ben galiba ya. Video çekiyorum diye mi acaba öyle? Ne? Al. Al kardeşim. Sen o emojiyi hak ettin ya. Öğren de gelmiş.
Problem neydi? Bir şey yapmadım ki ben sana. Ne öğrenine gel atıyorsun? İkinci maçımıza geçelim. İlk maçımız kötü geçti. Ama tuhaf oldu ya. Abi kasma var. Cidden kasma var ya. Neyse şimdi bahane yapıyorsun <laughs> diyenler gelmeden <laughs> geçelim. Hadi on beş saniyede bir taraf taraftar diyorum ya. on beş saniyede bir rakip bulamıyorsun. İyi oyundu mu? Daha oynamadan diyor. Kaçacak mısın? Bol şans diyelim. Okey işaretini de atalım. Ha ha ha. Biz de gülelim. Arkadaşa bol şans dedik, espri yaptık zannetti. Gülüyor. Biz de güleriz. bir sıfır başladık. Karakteri güçsüz. Normal bu. Bu adamı yenilirsek zaten olmaz. Topu oradan nasıl tuttu ya? Topuyla adam topu tuttu. Geri çevirdi. Bu da güzeldi yani. Bilerek yapılmış bir şey değildir tabi. Denk geldi. Bak ters yön yapıyorsun. Alttan almak için bek-, alttan, alttan atmak için bekliyorsun. Üstten de at kardeşim. Şaşırt ki. Bak şimdi ben sana şöyle bir gol daha atayım. Çok şanslısın. Umarım öyledir. Şanslıyımdır. Klon kaleci yaptın ama gol atamayacaksın. Ama ben sana atacağım. beş bir. Ya güç kullanıp duruyorsun da bende de güç var. Kullanıyor muyum? Hadi git. Çift gol kullandı. Bak şimdi bu golü atacağım. O çift golle bir daha gol atacağım sana. Aa. <laughs> Boşu boşuna orada bir gol yedik. Çift golle iki gol daha atacaktım. on bir yapacaktım. Arkadaş çıkmıyor o kadar fark olmasına rağmen. Oynamak istiyor. Hakkıdır. doksan saniye var. İster çıkar, ister oynar. Se-, sektirmediği sürece, kendi kalesine atmadığı sürece, güzel bir maç sergilediğimiz sürece problem yok. Ama şimdi öğren de gel diyorsun. Neyi öğrenip de geleyim yani? Hı? Sen öğren de gel asıl. Şu an ben Kraken'le etkinlik kasıyorum. Sende de eminim Kraken karakteri vardır. Etkinlik kasana öncelik tanıman gerekiyor. Yeniliyorsun. Yani salman güzel bir nezaket olurdu. Ama öğren de gel diyorsun. Gerek yok bunlara. Ben sana güç bile kullanmayacaktım. Kullanmadım kaç tane de gücümü. Ya al. Ben de tersini yapayım. Ne olacak yani? Bana kötü emojisi atıyor ya. Hüseyin seksen dört elli dokuz. Hüseyin seksen dört doğum tarihin mi ya? Hadi elli dokuz plaka olabilir de. Mükemmel. Hüseyin'den mükemmel bir giriş. Bir de böyle insanlar var. Bunlarla uğraşıyoruz. Adam on iki gücü dayamış gelmiş. on ikisini birden kullanayım, maçı yeneyim, gideyim derdinde. Dostum madem on iki güç takıyorsun, Kraken'in yok mu? Bari etkinlik kas.
Çift gol kullanmam gerekiyordu orada. Ya hay senin büyük kafana ya. Al yap hadi büyük kafa yap. Al tamam. Hadi bakalım. Şöyle çift golü basalım. Bizim büyük kafamız ondan. Abi kötü oldu bu. Biraz geriletti bizi. Aslında orada bomba kullanıp şaşırtabilirdik onu. Olmadı. Şimdi atacağım bombayı. Çift gol. Abi az daha gol olmuyordu ya. Evet Hüseyin. Galatasaray takımından Hüseyin. Şimdi güçsüz şekilde gel bakalım ne olacak. Bak kasma kasma. Görüyorsunuz arkadaşlar kasıyor. Video çektiğim için kasıyor ama büyük ihtimal. Ya bak bak. dokuz dokuz yaptık. Berabereyiz. Güzel ilerliyoruz. Son bir tane gücümüz kaldı. Onu da sona saklıyorum. Hani bir sıfır bir berabereyken onu kullanır atarım öne geçerim diye. Ama işte Hüseyin kardeşim attırmıyor. Abi çok gol oluyor ama ya maçta. Evet. Kullandık gücümüzü de patlattırmadan. on iki on bir oldu ya. Berabere bitmesin ya. Ya berabere bitmesin diyorum ya. Ya abi bu ne saçmalık ya. Ne yapayım, video çekmeyeyim mi kasıyor diye ya. Boşu boşuna yenildik. <laughs> Hanedandan iki Aslan Bey bir geldi. Bu arkadaşa da bol şans dileyelim. Umarım salar. Çünkü <laughs> fena oynuyor Aziz Baltacı kardeşim. Maalesef salmayacak, oynayacak. Bu da dört dört parmak diyorum. üç parmak oynuyor Aziz. Ve cidden güzel oynuyor bu oyunu. Büyük kafa yaptı. Çift gol yaptı. Kaçayım diye. Şimdi büyük kale yaptı. Büyük kalesini patlatmam lazım. Patlatmam lazım. Patlatmam lazım. Ve patlattık. O da büyük kale yaptı. Bakalım hangimiz atacağız golü. Lan ben o gol oldu sandım. Alttan geçirme, geçirme, geçirme.
Ya son anda attık golü ya. Aziz ne yapıyorsun ya? Aziz çıldırttın beni Aziz. Bir de fazladan golün var ya. Şu an Aziz'i yeniyorum ama yani <laughs> bir de telefonun kasmasına rağmen yeniyorum. Ama bu maç bence Aziz alır. Adam sonuçta benden iyi oynuyor. O yüzden zoruma gitmez. Biraz heyecanla yaptım ya. altı dört oldu. Gitsene kardeşim, korkuyorum ya. Ah be, altı beş oldu. Şu son gücümüzü kullanalım. Onu da patlattı. Evet. yedi beş bitiyor maçımız. Videoda da sevdiğim birinin denk gelmesi ne bileyim iyi mi oldu kötü mü oldu. <laughs> Aziz eline sağlık. Çok yordun beni. Ben sana bunun hesabını soracağım. Hanedan takımına da buradan sevgiler, saygılar. Orada da çok takıldım. Ziyaret ettim. Güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar var. Takım kaptanı Ercan abi. Bir de Kaplan Bey var orada. Çok sevdiğim bir kardeşim. Onur. Bir de Murat diye bir kardeşim var bu arada. Ondan da bahsedeyim. Hanedan takımında Murat diye bir tane kardeşim var. Karşınıza gelirse lütfen ona maç salın. Biraz küçük bir kardeşim. Hediye olsun. Sadece yirmi üç Nisanlarda çocuk diye ona maç salıyorlar. Siz de farklılık olsun diye denk geldiğiniz her zaman maç salın. Hellboy yüz yirmi iki. Biz buna bol şans diledik mi? Bot değilsin değil mi? Şöyle bol şansımızı dileyelim. Bu arada Aziz'e karşı sağ tarafta denk geldim arkadaşlar. Pardon, sol tarafta. Eğer sağ tarafta, şu an olduğum tarafta denk gelseydim o maç kesinlikle Aziz'in de. Solda da nasıl oldu aldım bilmiyorum ama aldık. Ben sağ tarafta açıkçası o kadar iyi oynayamıyorum maçı. Ama sol tarafa geldiğimde çoğu rakibi affetmem. üç iki gidiyoruz. üç üç yaptık. Şey üç üç yaptık diyorum ya. Skoru takip edemiyorum ya konuşurken heyecandan. beş iki yaptık. Arkadaş gidiyor herhalde. Bağ keserek mi gideceksin? Umarım öyle değildir. Git, düştü. Ya of. Şimdi biz neye sinirlenelim? Tamam, o galibiyeti verdi büyük ihtimalle. Ayıp denen bir şey var ya. Tabii Masomo ayıptan ne anlar da. Geçelim. Bilmiyorum kaçıncı maçımız oldu.
dört beş tane maç yaptık galiba. Zekeriya Damar. Demirdir. Damar değildir yani. <laughs> Şimdi Bafra elli beş yazıyor. Hemşerime bol şans dileyelim. İyi oyunu dileyelim. Okey işaretini de atalım. Şimdi arkadaşlar ben bu arkadaşa üç tane gol atacağım. Niye diyecek olursanız söyleyecektim. Gitti. Böyle duruyorlar karşımızda. Bekliyoruz bekliyoruz. Son saniyelerde böyle beraberken veya sıfır sıfır iken maç. Ya da diyelim ben öndeyim bir sıfır. Arkadaş geliyor. Bir tane biletimiz var. Devam edelim. Arkadaş geliyor. Son saniye güç engelleyici büyük kafa çivik golü yapıyor. Bir yapıştırıyor. bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Böyle rezillikle maç alan kardeşlerim de var. Hades X Deat geldi. Şimdi mecbur buna salacağız. Geçen o kadar söyledik. Oynamıyor. Çok güzel. Salalım hemen. Büyük ihtimal o maçta Kado Öztürk vardı. Buradan Kado'ya da selam olsun. Devam edelim hemen maçlarımıza. Bilet takviyesi aldık. Biletimiz bitti. Takviyemiz varken elmas harcamayalım. Hades X Deat'ta gene geldi. Üst üste nasıl denk geliyor ya? Bir de bekledim ben o kadar ya. Niye öyle yapıyorsun ya? Ne yapalım? Berabere mi bitirelim? E sen sal bir kere de o zaman. Şimdi demin çıktım diye büyük ihtimal öyle yapıyor. E ya ne yaptığını anlamadım. Gene çıkacağım. Adamlar etkinlik kasıyorlar. Onlara bırakalım. Ama niye o işareti yaptığını anlamadım. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Video bittikten sonra zaten soracağım. Hadi üçüncü kere denk gel bir daha. Üçüncü de denk gel. Evet, gelmeyecek herhalde. İki defa maç saldık. Videoda kanıtlı bak. Bana borcun var kardeşim. Aynen bak Kado varmış. Doğru tahmin etmişim. Kado'ya buradan cevabını verelim. Evet, babalar takımından Alpago geldi. Ne oluyor ya? Bilgisayardan bu arada mesaj yazdım. Oradan biraz kaybettik dengeyi ama şimdi hemen maçı çevirelim. iki iki, üç iki gerideyiz. dört iki yaptı.
dört üç oldu. Şöyle dört dört yapalım. Kado sana adapte olduk diye az daha düşük adama yeniliyorduk ya. Bu arada arkadaşlar Kado Öztürk de sevdiğim bir kardeşimdir. Daha önce de videolarımda ondan bahsetmişimdir. İzleyenler varsa. Kado'yu da bir, bir büyük ihtimal birçok insan biliyordur. Kado Öztürk kanalı var YouTube'da. Ona da buradan abone olup bana iki tane maç saldırdığı için linç edebilirsiniz arkadaşlar. Videoda onun maç salması gerekiyordu. Ben saldım. Bununla alakalı bir linç edin onu lütfen. Söyledim zaten şu an videoda olduğumu da güldü biraz. Arkadaş da bağ keserek kaçacak ya da bizi delirtecek. Umarım. Ya arkadaşlar görüyorsunuz benim bir suçum yok, bir günahım yok. Videoda ikidir üst üste sunucu bağlantısı kesiyor.